Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün Insurgency diye bir oyuna girdik. Yanımda Çağatay var. Çağatay'la bu oyunu oynayacağız sizlerle.
Merhaba arkadaşlar.
Çağatay bayağı bir oynamış oyunu. Ben de çok az oynamıştım zamanında. Ve oldukça güzel grafiklere sahip savaş simülatörü diyebileceğimiz bir oyun tarzında bir oyunumuz var karşımıza şu an. Tamamen taktiksel olarak oynayabileceğiniz güzel, hoş bir silah oyunu diyebilirim. Umarım izlerken keyifle seyredersiniz. Haydi bakalım. Evet Çağatay, ne yapıyoruz şimdi?
Kesinlikle gerçekçi. Şimdi A ve B bölüm, A, B, C bölümleri var.
Evet, görüyorum şu an.
Aşağıda gördüğünüz üzere. A ve B bölgeleri bizim. Biz şu an C bölgesini almamız lazım. Karşı takım da orayı savunacak. Push modu oynuyoruz şu anda.
Evet, orayı basıyoruz yani.
Aynen öyle.
Basalım o zaman abi, dikkatli bir şekilde.
Çok, çok dikkatli olmamız lazım. Buradaki oyuncuların çoğu camper olduğu için öyle koşmamamız lazım.
Aynen.
Aslında.
Ben seni takip ediyorum o zaman.
Ben ayrılmadım. Şimdi peşinden ayrılmadım. C binasının içinde bir tane adam var.
Of.
Kuşlar oraya gel. Takım arkadaşlarını falan vurabiliyorsun. Dikkatli ol.
Aynen. Vurma verdi. Oha, nasıl öyle yere yattın? Süründün.
Bir de koşarken kontrole basarsan kayıyor.
Süpermiş. Buraya sis atmışlar vallahi, yakıyorlar burayı.
Dikkatli ol.
Karşıda adam var, o bizden mi? Yok.
Bizim onlar. Üstünde nokta olan olarak gösterdiği kişiler bizim adamlarımız.
Şimdi bazılarında nokta olmuyor ama. Ama o da bizim adam görünüyor sonradan.
Ya o işte geç geliyor biraz. Uzaktan. Oyun daha yeni alfa aşamasında olduğu için böyle sıkıntıları da var yani. Ama oyunun optimizasyonu çok güzel.
Allah! Ulan nereye düştüm ben?
Öldü mü?
Aha, karşıda adam var. Dur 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 dur.
Karşıda karşıda dikkatli ol.
Şu bizim adam mı? Evet, bizim adammış. Oh shit!
Oo, oo, gözümün önünde mermi yedim.
Oo.
Gökhan, konfigürasyon yapıyorsun ya silahlarına.
Efendim? Evet. Orasını bak gerçekte yapmışlar. Adamın nefesini tutuyor. Nefes sesi geliyor falan. Şimdi A'ya atak mı düzenliyoruz?
Şu anda oyun tekrar başladığı için round tekrar başladı. A, B, C bölgelerini ele geçirmemiz lazım. İlk önce A bölgesine ilerleyeceğiz.
Ben tam yanındayım bu arada.
Oo, abi adamlar nasıl vuruyor görmeden ya? Çat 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 indiriyorlar.
Abi sniperlar pusuyorlar şu an.
Oo. Sniper var ya, nasıl vuruyor adam? Allah, ben bir köprüde mahsur kaldım ya. Koşamıyorum da.
Ben sana gelmeye çalışıyorum da bir tane sniper var. Oh my god.
Şöyle şuradan gitsem böyle sessiz sakin beni görürler mi acaba?
Fuck you. Bizim adam beni bıçakladı ya. Öldü bomba.
Oh shit. Deployed. Deployed bipod'a gerek var mı?
O bipod sniper'ın altına sabitleyici koyuyor.
Sabitleştirici mi?
Yani sekme yapma.
Onu ayrı bir tuşla mı açıyorum?
Nokta atışı yapabiliyorsun bildiğin. Onu şey yapıyorsun ya direkt pencere kenarına geçtiğin zaman ya da yere yattığın zaman sağ tuşa tıkladığında kendisi açıyor otomatik.
Ha, aynen açıyor kendisi direkt. Aha, sniper'cı oldum ha. Şimdi beni bana bırakın. Sniper'cıyım ha ben. Sniper'ı çok güzel kullanırım ben.
Benim de en sevdiğim sniper'dır ya.
Dur bakalım. Bu oyunda sniper'ı nasıl kullanacağım? Hepimiz izleyeceğiz, göreceğiz.
Ama bu oyunda sniper çok zor ya.
Aha! Holy shit! Vurdun mu lan onu? Vurmadı. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya. Hadi oğlum, vurmayın onu. Onu bana bırakın. Onu bana bırakın. Hadi ya. Bana vur.
Aa vurdum. Vurdum birini.
Aha.
Adam bizim base'e geliyor.
Aha. Aha. Peşto'yu gördüm, Peşto.
Öyle.
Oo shit. Bazuka mı sıktı? Ne yaptı bana anasını satayım?
Bazuka da var yani.
Lan çok güzel bir peşto görmüştüm orada var ya, vuracaktım ona.
Oo. Senin sniper'ını aldım.
Vallahi. Abi vurduğumuzu nasıl anlıyoruz?
Vurduğunu göstermiyor. Ya. Tamamen simülasyona dayalı bir oyun olduğu için sadece görebiliyorsun yani.
Aynen. Gördün gördün, görmeden araya gittin.
Aynen.
Burada mevzu kopuyor lan. Vallahi. Ama burada ortalık karıştı ya. Gözünü seveyim. Fuck this shit. Abi çok pis gömüyorlar ya.
Vurdum onu, vurdum. Bir de tam aracın yanına gitmemiz lazım. Çok orta yani.
Şu an alıyoruz.
Gökhan ne yapalım biliyor musun?
Şu an alıyoruz, alıyoruz.
Sen gel bir.
Alıyoruz şu an. Alıyorum şu an. B'yi alıyorum ben.
Tamam ben seni görmeye çalışayım. Seni savunacağım da. Aşağıda mısın sen?
Evet. Kapının girişindeyim.
Buzdolabı gibi bir şey var. Onun yanında mısın?
Dur kanka ses. Aldık B'yi. B'yi aldık şu an.
Aynen tamam. Adamlar bizim C'yi alıyorlar şu anda.
Lan korktum anasını satayım.
Gel C'ye gidelim. Beni de korkuttu.
C'yi mi aldılar şimdi de? Aynen. Bizimkiler de A'yı alıyor.
Yani biz de C'ye gidelim. C'ye alıyoruz şu an. Ama bizim adam da geldi. Üst katta muhtemelen ya.
Oh shit! Abi nereden vurdu beni ya?
Nerede gördün?
Göremedim ki.
Üst katta mı?
Göremedim ama üstten bir yerden geldi mermi.
Burada ya adam muhtemelen.
Aha.
Uf, adamı burada la. O arkadan geldi.
Oo, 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 oo. Arkadan geldi o da. Aha, adam gördüm. Fuck you bitches.
Pis. Sıkı.
Aha, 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 aha. İbne. Holy shit. Oh. Adamlar affetmiyor abi. Ne oluyor lan orada? Patlama falan.
Adam bazuka çaktı.
Lan ne oluyor, adam nereden sıkıyor bana ya? Ödüm patladı. Abi çok pis vuruyorlar ya. Beni buradan bir yerden vurdu işte. Aha, gördüm adamı. Vallahi gördüm adamı.
Vurabildin mi?
Yok gördüm de nereye gittiğini şu an bilmiyorum.
User left your channel.
Oh shit, tam vuruyordum adamı ya. Tam vuruyordum, maçı kazandık ya.
<laughs> Sendeki de şans.
Abi şans ya. Gerçekten bendeki şansa bak ya. Tam adamın yerini tespit ettim abi de. Tam önüme çıktı, zoom'u açtım, çat sıkacağım. Victory diyor. Vay arkadaş ya. Holy shit. Sorry.
Sound muted.
Sorry man, sorry.
Sound resumed.
I'm sorry. Ah, kendi takım arkadaşıma yardırdım abi ya.
Aynen gördüm.
Allah'tan adam sinirlenip kafama çakmadı.
Ne oluyor lan? Bak orada adam var ha.
Vurdum adamı.
Abi silahın ucundan dumanlar çıkıyor ya. Çok iyi yapmış adamlar ya.
Aynen.
Şuna bak. Evet arkadaşlar, kaydın burada sonuna gelmeyi düşünüyorum. Çok zor bir oyun. Aşırı zor. Öyle basit hemen girip adam vurabileceğiniz bir oyun tipi değil. Bu oyunu oynamak için öncelikle bu oyuna gerçekten kendinizi adapte etmeniz gerekiyor. Gerçekten bu oyuna bayağı bir süre oynamanız gerekiyor. Çünkü gördüğünüz üzere rakipler anında çat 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 vurabilen insanlar. Umarım izlerken keyifle izlemişsinizdir. Umarım oyun hakkında bir nebze bilgi sahibi olmuşsunuzdur. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Welcome to my channel. I'm Gökhan Bata. As I'm watching the game, you love record care. Thank you for following up. I wish you a pleasant looking for.